ABD eski başkanı Donald Trump'ın görev süresinin son yılında ortaya attığı İsrail-Filistin barış planı üzerinden geçen zamana rağmen hala tartışılmaya ve tepki toplamaya devam ediyor. ABD Başkanı Biden, selefi Trump'tan miras kalan Yüzyılın Anlaşması'nı rafa kaldıracağını duyurdu. Yeni Amerikan yönetiminin Filistin meselesiyle ilgili nasıl bir yol haritası oluşturacağı merak konusu. İki devletli çözüm telaffuz edilse de seçenekler kısıtlı. ABD eski Başkanı Donald Trump'ın görev süresinin son yılında ortaya attığı İsrail-Filistin barış planı üzerinden geçen zamana rağmen hala tartışılmaya ve tepki toplamaya devam ediyor. 28 Ocak 2020'de açıklanan ve Yüzyılın Anlaşması olarak adlandırılan plana göre Filistinliler İsrail'i bir Yahudi devleti olarak tanımak şartıyla bir takım ekonomik kazanımlara kavuşacaktı. Filistin tarafına vaat edilen devletse tümüyle İsrail'in kontrolü altında var olacaktı. Ordusuz ve silahsız bir Filistin hedefiyle kurgulanan planda Kudüs'teki işgal mevcut şekliyle tanınıyor. Kudüs'e yaklaşık 2 kilometre mesafedeki Ebu Dis kasabası da Filistin'in başkenti olarak dayatılıyordu. 181 sayfalık bir yekün tutan Yüzyılın Anlaşması haliyle Filistin tarafının büyük tepkisine neden oldu. Nüfusunun %70'ine yakınını Filistinlilerden oluşan Ürdün'de plana karşı çıkan ülkeler arasındaydı. Trump yönetimi Yüzyılın Anlaşması'nın finansmanını Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır ve Suudi Arabistan'a paylaştırdığından anlaşmayla Ürdün'ün özellikle Doğu Kudüs üzerindeki kontrolü tehlikeye giriyordu. ABD'de Demokrat aday Joe Biden'ın seçimleri kazanmasıyla birlikte gözler de Yüzyılın Anlaşması'nın akıbetine çevrildi. Filistin'de iki devletli çözümden yana olan ve illegal Yahudi yerleşimlerine karşıtlığıyla bilinen Biden, yine de Trump döneminde Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn, Sudan ve Fas'ın İsrail'le barış yapma sürecini ve Amerikan Büyükelçiliği'nin Kudüs'e taşınması kararını destekliyor. Biden'a göre bu gelişmeler ABD'nin bölgedeki çıkarlarına aykırı değil. Trump'ın aksine Arap kamuoyunu yatıştıracak bazı adımlar da atmak isteyen Biden'ın Yüzyılın Anlaşması'nı uygulamaya koymayacağı biliniyor. Ancak Biden ve ekibinin de Filistin'deki kriz için önerdiği somut bir çözüm de bulunmuyor. Yeni ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken iki devletli çözümü desteklediklerini fakat problemlerin halledilmesinin çok kolay olmadığını şimdiden açıkladı bile. Bu da Filistinlilerin meşru taleplerinin sonuçsuz müzakere labirentlerinde kaybolup gideceği yeni bir kısır döngü sürecine girileceğinin habercisi gibi görülüyor. Princeton Üniversitesi'nden emekli profesör Richard Falk, Biden dönemindeki politikalar ve beklentilere ilişkin Anadolu Ajansı muhabirine değerlendirmelerde bulundu.
Trump yönetiminin Yüzyılın Anlaşması adı verilen sözde Orta Doğu Barış Planı'nı jeopolitik zorbalık olarak tanımlayan Falk, bir halkın kendi kaderini tayin hakkından vazgeçmesini beklemek gerçekçi değildir, dedi. Başta Orta Doğu olmak üzere dünya üzerindeki çeşitli bölgelerde rahatsızlık uyandıran tartışmalı adımlar atan Donald Trump'ın ardından ABD'de geçen ay başkanlık koltuğuna oturan Joe Biden'ın dış politikasına ilişkin beklentiler yükseldi. Richard Falk, tartışmalı dış politikadan kaçınması beklenen Biden'ın Trump döneminin aşırıya kaçan uygulamalarından bazılarını geri almanın ötesine geçip geçemeyeceğini söylemek için henüz çok erken olduğunu belirterek, en iyi tahminim İsrail-Filistin sorununa Obama döneminin yaklaşımının devamlılığı, özel ilişkinin sürdürülmesi, İsrail'in Birleşmiş Milletler'de boykot, yalnızlaştırma ve yaptırım hareketiyle ilişkilendirilecek türden şiddet içermeyen baskılara, suçlamalara ve sansüre karşı korunması olacaktır diye konuştu. Biden yönetiminin dış politikasının yönünü gösterecek en önemli işaretin İran'a ve Trump'ın 2015'te çekildiği nükleer program anlaşmasına yaklaşımıyla ortaya çıkacağını vurgulayan Falk, Biden'ın Yemen'deki savaşta Suudi Arabistan'a verilen askeri desteğin sona erdirildiği yönündeki açıklamasına da değindi. Richard Falk, Biden'ın Irak ve Lübnan'da istikrarı teşvik etmesi, Yemen, Suriye ve Libya'daki kaos ve çekişmeyi sona erdirmek üzerine özel vurgusu, ayrıca Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri ile silah anlaşmasının askıya alınmasına yönelik dış politikası, Orta Doğu'yu az da olsa askerden arındırmaya dönük hoş karşılanan işaretlerdir, dedi. Yeni tip koronavirüs salgınının ekonomi ve sağlık üzerindeki etkileriyle başa çıkma vurgusu yapan Biden'ın büyük oranda iç meselelere odaklanmasının beklendiğini ifade eden Falk, dış politikada Orta Doğu'dan daha da sıkıntılı olanın Çin'le gerilimin tırmanması olacağını kaydetti. Falk, ABD-İsrail ilişkileri ve Washington'ın Filistin meselesine ilişkin tutumuna ilişkin İsrail'in, ABD'nin bölge politikası üzerinde güçlü etkiye sahip olmaya devam edeceğinin muhtemel göründüğü değerlendirmesini yaptı. Trump yönetiminin Yüzyılın Anlaşması adı verilen sözde Orta Doğu Barış Planı'nın amacının özünde günlük yaşamlarının kalitesini artıracak bir miktar ekonomik yardım karşılığında Filistinlilerin temel haklar için verdikleri mücadeleye saygı gösterildiği belirtilerek siyasi olarak teslim olmayı kabul etmelerini sağlamak olduğunu söyledi. Richard Falk, bu anlaşmanın hakiki bir barışı sağlamaktan ziyade jeopolitik zorbalık taktiğinden başka bir şey olmadığına işaret ederek, sömürgecilik sonrası güçlü milliyetçilik çağında bir halkın kendi ana vatanında tabi olmayı kabul etmesini ve kendi kaderini tayin hakkından vazgeçmesini beklemek gerçekçi değildir değerlendirmesini yaptı.
Birleşmiş Milletler'in İsrail-Filistin sorununun barışçıl çözüme ulaştırmada yetersiz kaldığı eleştirilerine dair bir soru üzerine Falk, eski ABD Başkanı Barack Obama yönetimi sırasında geçirilen bir BM kararının atıfta bulundu ve ABD'nin çekimser kalmasına rağmen BM Güvenlik Konseyi'nde 14'e karşı 0 oyla güçlü biçimde yerleşim karşıtı kararın geçirildiğini hatırlattı. Falk ayrıca Malezya, Yeni Zelanda, Senegal ve Venezuela'nın ortaklaşa desteklediği 2334 sayılı Birleşmiş Milletler kararının da 23 Aralık 2016'da kabul edildiğini anımsattı. Falk, 2016 kararıyla son yıllarda Birleşmiş Milletler Otoritesi'nin en güçlü biçimde tasdik edildiğini ancak uygulamada hiçbir sonuca varılmadığını, İsrail'in uluslararası hukuk veya BM direktifleri konusundaki dengesiz bir tutum sergilediklerini hatırlatarak, İsrail, yaşanabilir bir Filistin devletinin kurulmasını düşünmeyi bile reddettiğinin işareti olarak, çoğu Batı Şeria'nın köhne yerlerinde 3000 kişilik yeni yerleşim inşası kararıyla Biden yönetimine meydan okudu, dedi. Richard Falk, BM gündeminin İsrail'in suçlarını belgelemeye devam etmesi önemli. Çünkü bu sivil toplum aktivizmini teşvik edecek ve meşrulaştıracaktır. Filistinlilerin haklarına ulaşması, her iki halk açısından barışçıl bir geleceğe sahip olma ihtimali yalnızca içeriden gelen Filistin direnişi ve dışarıdan gelen küresel dayanışmayla mümkün olabilir değerlendirmesini yaptı. Şu an mevcut koşullar altında dünya barışına ulaşma konusunda umutlu değilim. Bazı yangınların Orta Doğu'daki gibi durdurulabileceğini ve hatta söndürülebileceğini düşünüyorum ancak birini söndürürken diğerlerinin çıkma olasılığı yüksek. Fakat iklim değişikliği, biyolojik çeşitlilik ve göç gibi sorunlarla başa çıkmada ilerleme kaydedilebilir. ABD'nin küresel güvenlik anlayışına aşırı yatırımlara duygusal açıdan güçlü bağ geliştirdiğini, hayati öneme sahip ABD çıkarlarına yönelik olduğu iddia edilen abartılı güvenlik tehditleriyle bağlantılı bütçeyi meşrulaştırdığını dile getiren Falk, ABD'de güvenlik politikasında askerden arındırıcı düzenlemenin gerçekleşmesinin muhtemel olmadığını söyledi. Falk, öte yandan Çin'in ekonomik ve teknolojik dinamizminin ikinci bir soğuk savaşı tehlikeli biçimde tahrik ederek ve jeopolitik çatışmaya yönelmekten başka etkili bir yanıt yok imajını vererek ABD'nin küresel dış politika önceliğini başka yöne çektiğini sözlerine ekledi.